En sevdiğimiz oyun başlasın.
Bir, iki, üç, uçuyoruz.
iki, üç, uçuyoruz.
Süper Murat, Süper Mete ve Süper Niloya.
Süper Tosbik.
Süper Tosbik.
<laughs>
<laughs> Bu bir büyük yüz saldırısı. Korkmayın, sizi kurtarmaya geldik. Ödülümüzü isteriz.
Ne istiyorsunuz söyleyin bakalım.
Kurabiye! Sürprizim bu ağacın arkasında. Ama bir şartım var. Gözlerinizi kapamanız lazım. <laughs> Seni görüyorum Mete. Dayan küçük dostum. Şimdi kurtaracağız seni. Dengesini kaybetmek üzere. Şuraya bakın arkadaşlar.
Şuna bak.
İnanamıyorum.
Bu bir uzay aracı. Uzay
Ne?
Uzay aracı mı?
aracı mı?
Uzay aracı mı?
Köyümüzü bu uzay aracından korumalıyız. Toparlanın süper arkadaşlarım. İşte gerçek bir kahraman olma fırsatı. Kahraman çantası.
İşte burada Süper Mete.
Haydi arkadaşlar, vaktimiz az. Siz de bize yardım edin e biraz. Çünkü cebimizde yok hiç kiraz. Olsa da zaten işe yaramaz. Akıl lazım bize ve cesaret. Sabah olmadan bitsin bu ziyaret. Korumaya çıkıyoruz köyümüzü. Kimse şaşırtamaz yönümüzü.
Süper Burun Niloya sayesinde bu hedefimize de ulaşmış bulunuyoruz arkadaşlar.
on bir Kasım'da buluşalım arkadaşlar. Ee, ne demişler? Ne demişler?
Ne demişler?
Kahramanlar da acıkır. <laughs>